Bu dersimizde kareköklü sayılarda toplama ve çıkarma işleminin özelliklerinden bahsedeceğim ve bunlarla alakalı sorular çözeceğim. Öncelikle karekök dokuz artı karekök on altının nasıl karekök yirmi beşe eşit olmadığından bahsedelim. Karekök dokuzu biliyorsunuz üçe eşit. Karekök on altı dörde eşit. üç ile dördü topladığımızda karekök yirmi beşe mi eşit olur? Yani beşe. Elbette hayır. Neye eşit olur? yediye eşit olur. Eğer siz bunu illaki bir kareköklü sayıya eşit şeklinde yazmak istiyorsanız karekök kırk dokuza eşittir diyebilirsiniz. Fark ettiyseniz burada insanın ilk başta böyle dokuz ile on altı hemen toplayıveresi geliyor ama karekök dokuz ile karekök on altıyı topladığınızda onlarla pek de alakası olmayan karekök kırk dokuz gibi bir sonuç karşımıza çıkıyor. Peki bu her zaman böyle mi olacak? Eğer tam kare sayılar varsa karşımızda böyle olacak. Yani tam kare sayıların önce sonuçlarını hesaplayacağız. Sonra toplama veya çıkarma işlemini yapacağız. Örneğin karekök yüz yirmi bir eksi karekök dört yüz artı karekök altmış dört. Bunları bulacağımız vakit yapacağımız şey karekök yüz yirmi birin, karekök dört yüzün altmış dördün ayrı ayrı sonuçlarını bulmak. Karekök yüz yirmi bir on bire eşit. Eksi karekök dört yüz yirmiye eşit. Artı karekök altmış dört sekize eşit. on bir ile sekizi toplarız on dokuz, yirmi çıkarırız eksi bir. Evet, bu şekilde cevabını bulabiliriz. Peki karşımıza tam kare olmayan kareköklü sayılar çıktığında ne yapacağız? Örneğin karekök sekiz artı karekök otuz iki. Karekök kırka mı eşittir acaba? Evet, şuradaki tecrübemizden faydalanarak diyebiliriz ki elbette hayır. Peki karekök sekiz ile karekök otuz ikinin sonucu gerçekten nedir? Hesap makinemizi elimize alalım. Öncelikle karekök sekizi bir hesaplayalım. sekizin karekökü şu gördüğümüz. Artı diyorum. otuz ikinin karekökünü hesaplıyorum. Bu da buna eşit. Karekök sekiz ile karekök otuz ikiyi topladığımız vakit karşımıza çıkacak sonuç sekiz virgül kırk sekiz. Biz bunu devamını çok da önemli değil. sekiz virgül kırk sekiz ya da sekiz virgül kırk dokuz diye yuvarlayabiliriz değil mi bunu? O zaman sekiz virgül kırk dokuz diye şuraya yazıyorum. Peki sekiz virgül kırk dokuz neyin kareköküdür? Bizim burada bulduğumuz bir sonuç. Sonuç bir tam bir kareköklü sayının sonucu değil mi? O zaman biz bunun karesini alırsak bakın yetmiş iki. Demek ki bunun sonucu neye eşitmiş? yetmiş ikiye eşitmiş. Allah Allah, yani karekök yetmiş ikiye eşitmiş. Nasıl oluyor bu? Karekök sekiz ile karekök otuz ikinin toplamı karekök yetmiş ikiye eşit. Şimdi biz geçen dersimizde ne gördük?
Kareköklü sayıların kök dışına çıkartılmış hallerini, yani A kök B şeklinde yazılmış hallerini gördük değil mi? Şimdi bu konuyu burada uygulamaya çalışacağım. Karekök sekizi A kök B şeklinde yazmaya çalışacağım. Bunun için yapmam gereken şey sekizi asal çarpan algoritmasına sokmak. Eğer çok az biliyorsanız bu konuda, ama çok iyi biliyorsanız artık sekiz, sekizin dört çarpı iki olduğunu ezberlediyseniz direkt iki kök iki de diyebilirsiniz. Zaten buradan da öyle çıkıyor. iki tane iki, bir tane iki olarak çıkıyor. Bu karekök dışına çıkmıyor. Yani karekök sekiz, iki kök iki. Aynı şekilde karekök otuz ikiyi asal çarpan algoritmasına sokarsak ikiye böldüm on altı, ikiye böldüm sekiz, ikiye böldüm dört, ikiye böldüm iki, ikiye böldüm bir. Yani iki tane iki, bir tane iki olarak dışarıya çıkıyor. Yani bunların çarpımı dört, ikinin karesidir. Bunların çarpımı olan dört, ikinin karesidir. Bu iki tek başına kaldığı için karekök dışına çıkamıyor. Çıkabilenleri birbiriyle çarparsanız otuz ikiyi de dört kök iki olarak buluyorsunuz. Bunu da kolay yoldan otuz iki on altı çarpı ikidir diye ezberlerseniz dört kök iki olarak çıkartırsınız. Peki karekök yetmiş ikiyi asal çarpan algoritmasına sokarsak ne olacak? ikiye böldüm otuz altı. Bu noktada bir kolay yöntem daha. Burada otuz altıyı yakaladığınızda artık otuz altı karekök dışına altı olarak çıkar. Şuradaki iki çıkamaz da diyebilirsiniz. Ve bu da altı kök iki eşit. Şimdi karşımıza çıkan şeyleri bir inceleyelim. Kök iki değişmedi. Kök iki gene aynı kök iki. Fakat değişen bir şey var. Başındaki katsayı, başındaki katsayı, başındaki katsayı. Ne oldu? dört ile ikiyi topladık. altı oldu. Demek ki karşımıza böyle karekök sayılarla toplama ve çıkarma işlemleri çıktığında artık yapacağımız şeyi biliyoruz. Başındaki katsayılarla işlem yapacağız. Toplamaysa toplama yapacağız. Çıkarmaysa çıkarma yapacağız. Bunu tıpkı iki x ile dört x'in toplamı altı x eşittirmiş gibi düşünebilirsiniz. Bu yöntemin bize sağladığı avantajlardan bahsedelim. Öncelikle biz az önce yaptığımız gibi şöyle karmaşık kareköklü sayılarla, daha doğrusu karmaşık virgüllü sayılarla işlem yapmak derdinden kurtuluyoruz bu şekilde. Yani karekök sekizi biz bu şekilde kullanırsak işlem yapmak oldukça zor olurdu değil mi? Ya da karekök otuz ikiyi şu şekilde kullanırsak işlem yapmamız oldukça zor olurdu. E biz bunları topladığımız zaman şu sonucu buraya yazmak da oldukça zor olurdu ki biz burada yaklaşık değer koyduk bakın. Yaklaşık olarak bir sonuç bulduk. Fakat biz bu yöntemle böyle karmaşık virgüllü sayılarla uğraşmak yerine karekök sekizi ve karekök otuz ikiyi, daha doğrusu karşımıza çıkan bütün kareköklü sayıları a kök b şeklinde yazarak işleme tabi tutuyoruz. Bunu bir kural haline getirecek olursak a kök b artı c kök b gibi bir ifade karşımıza çıktığında, yani kök içleri aynıysa, özellikle bunu belirtelim, başındaki katsayılarla işlem yapabiliyorum. Yani a ile c'yi topluyorum.
Sonra karekök b'yi aynen yanına yazıyorum. Tabi burada karekök içlerinin aynı olma koşulu var. Peki karekök içleri aynı değilse ne olacak? Buna bir örnek verelim. Karekök on iki artı karekök yirmi. Bakalım neye eşittir? Bunların toplamı karekök otuz ikiye eşitmiş gibi görünse de artık böyle olmadığından kesin eminiz. Peki bunu önce hesap makinesiyle bir hesaplayalım. Karekök on ikiyi bulalım. on ikinin karekökü şu gördüğümüz sayıymış. Şimdi bununla toplayacağım. Neyi toplayacağım? Karekök yirmiyi. O zaman yirminin karekökünü hesaplatalım. Şuymuş. Ve bunları toplarsak neye eşit çıkıyor? yedi virgül doksan dört gibi bir sayıya eşit çıkıyor. Hemen bunu buraya kaydedeyim. yedi virgül doksan dörde eşit ama bu yaklaşık sonuç. Peki bunun hangi kareköklü sayının sonucu olduğunu bulmak için ne yapmam lazım? Bu sayının karesini almam lazım. Karesini aldığımızda altmış iki virgül doksan sekiz gibi bir sayı çıkıyor. Yani az önceki gibi bakın tam net bir yetmiş iki sonucuna ulaşamadım. Burada karekök altmış iki virgül doksan sekiz gibi bir sonuçla karşılaştım. Tabi bu da yaklaşık değer. O zaman burada bir sıkıntı var. Sıkıntıyı bir çözmeye çalışalım. Önce karekök on ikiyi az önce geliştirdiğimiz yönteme bir tabi tutalım. Yani a kök b şeklinde yazalım. Nedir? dört çarpı üç on ikidir değil mi? O zaman bunu iki kök üç diye yazabiliriz. Artı karekök yirmi de dört çarpı beştir. Yani iki kök beş diye yazabiliriz. Az önce karekök içleri aynı olduğunda yaptığımız şey neydi? Toplama işlemiydi. Katsayıları topluyorduk. Fakat burada karekök içleri aynı değil. Karekök dışları aynı. Peki karekök dışları aynı <laughs> olunca yapılacak bir şey var mı? Hayır. Karekök içleri aynı olmayınca burada gördüğümüz gibi yapacak bir şey var mı? Hayır. Yani bunun cevabını biz nasıl bırakacağız? iki kök üç artı iki kök beş diye bırakacağız. Yani koskocaman bir cevap çıkacak karşımıza. Peki bunu neden böyle bırakıyoruz? Çünkü bunların sonucunu hesapladığımızda karşımıza şöyle virgüllü, hatta virgülden sonrası kes, kesir kısmı düzensiz olan bir kareköklü sayı çıkıyor. Bu şekilde bırakmak olacak. Ha, bu noktada belki ortak çarpan parantezine de alabiliriz. Bunu yedinci sınıfta da görmüştük değil mi? İki çarpanını ortak çarpan parantezine alırız. Şurada kök üçü bırakırız. Şurada kök beşi bırakırız. Yani bizim karşımızdaki şey aslında iki x artı iki y gibi bir cevap. Ve biz bu iki x artı iki y'yi iki parantezinde x artı y diye yazabiliyorduk değil mi? Biraz konumuz cebirsel ifadeleri de kaydı fark ettiyseniz. Ama bu karşımızdaki şu kareköklü sayı cebirsel ifadelerin bu yapısına çok benziyor.
Demek ki karşımıza çıkan kareköklü sayılar A kök B şeklinde yazdığında kök içleri birbirinden farklı olursa yandaki gibi toplama işlemi yapamıyoruz. Demek ki en büyük koşulumuz neymiş bizim? Kareköklerinin içlerinin aynı olmasıymış. Karekök içleri aynı olduğunda başındaki katsayılarla toplama ve çıkarma işlemi yapabiliriz. Hadi bununla alakalı biraz soru çözelim. Her zamanki gibi sorulara açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Karşımızda yedi tane soru var. Bu soruları çözdükten sonra çarpma ve bölme işlemine geçeceğiz. Karekök yirmi artı karekök seksen karekök A'ya eşitmiş. otuz altı artı otuz altı B'ye eşitmiş. Buna göre karekök A artı B'nin sonucu kaçtır? Yapacağımız şey belli. Karekök yirmi ve karekök sekseni kök dışına çıkarmaya çalışmak. Ben bunları kolay yöntemlerle yapacağım. Yani uzun uzun anlatmayacağım. Bunları asal çarpan algoritmasına sokarak da siz yapabilirsiniz ama artık ezberlenme, ezberlendiğini düşünerek hareket etmek istiyorum. Ee, ki bence ezberleyin çünkü hızlı bir şekilde işlem yapmanın yöntemi budur. Karekök yirmi, yirmi dört çarpı beştir. Yani iki kök beş olarak yazabiliriz. Artı, eğer bu kök beşli olarak yazılıyorsa büyük ihtimalle bu da kök beşli olarak yazılıyor. Çünkü demiştik ya karekök içleri aynı olmalı diye. Yani sorularda bu bir test tekniği olarak aklınızda bulunsun. Küçük sayıyı a kök b şeklinde yazdıktan sonra büyük sayının da aynı kareköklü sayıyı içereceğini düşünün. O zaman sekseni beşe bölersek kaç çıkıyor? on altı. O zaman bu da dört kök beş olarak dışarı çıkar. Nitekim on altının karekökü dörttür. beş karekök dışına çıkamaz. O zaman dört ile ikiyi toplayacağız. Çünkü başındaki katsayılar bunlar. altı karekök beş diyeceğiz. Demek ki karekök A dediğimiz sayı altı kök beşe eşitmiş. Fakat bizden istediği şey A kök B şeklinde değil, bakın fark ettiyseniz. Kök A şeklinde istiyor. O zaman yapacağımız şey nedir? altıyı karekök içine sokmak. Yani otuz altı olacak. otuz altı ile de beşi çarparsak karekök yüz seksen olacak. Yani A dediğimiz sayı yüz seksen. Şimdi B'yi hesaplayalım. Karekök otuz altı altıya eşit. Karekök otuz altı altıya eşit. Çünkü bunlar tam kare sayılar. altı ile altıyı toplarsak on ikiye eşit. Ama bizden kök B istiyor. Neyin karekökü on ikiye eşittir? Bunu biz biliyorsunuz. Karekök yüz kırk dört tam kare sayısı. O zaman B dediğimiz sayı da yüz kırk dört. yüz seksen ile yüz kırk dördü toplarsak ne oluyor? üç yüz yirmi dört oluyor. Yani bize karekök üç yüz yirmi dördü soruyor. Bu da bir tam kare sayıydı değil mi? Neyin karesiydi? on sekizin karesiydi. Dolayısıyla bunun sonucu neye eşit olacak? on sekize eşit olacak. İkinci soruya geçelim. Bir öğrenci öğretmenin tahtaya yazdığı şu işlemi yanlışlıkla şu şekilde defterine yazıyor. Buna göre öğrencinin yazdığı işlemin sonucu ile tahtadaki işlemin sonucu arasındaki fark kaçtır? Aslında bize sorduğu soru çok açık. Şununla şunun arasındaki fark nedir diyor.
Bir kere şunu hepimiz yapabiliriz değil mi? Karekök içerisinde on sekiz ile otuz ikinin toplamı. Yani toplama işlemi karekökün içinde. O zaman bizim önce toplamayı yapmamız lazım değil mi burada? Yani bunun sonucu karekök elli. yirmi beş çarpı iki olduğunu düşünürseniz ellinin bu beş kök iki olarak dışarıya çıkar. Yani defterine yazdığı şeyin cevabı beş kök iki. Şimdi gerçekteki cevabına bakalım. Kök on sekiz ile kök otuz ikiyi toplamak için yapmamız gereken şey önce bunları a kök b şeklinde yazmak. on sekiz dokuz kere ikidir. O zaman bu üç kök ikidir. O zaman otuz ikiyi de kök ikili olarak yazarsak on altı çarpı iki, o da dört kök iki. Dolayısıyla öğretmenin yazdığı şeyin gerçek sonucu nedir? üç ile dördü toplarsanız yedi kök ikidir. Gerçek sonuçla arasındaki fark nedir? yedi kök ikiden beş kök ikiyi çıkarmaktır. Gene aynı şekilde karşımızda kök içlerinin aynı olduğu iki ifade var. O zaman yediden beşi çıkaracağız. Cevabımız ne olacak? iki kök iki. Demek ki aralarındaki fark buymuş. Üçüncü soru. Aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır? Evet, burada şöyle bir genel olarak bir inceleyelim. Kolaylardan başlayalım. Mesela kök beş artı kök beş artı kök beş artı kök beş. Bunların başında bir A katsayısı var mı? A kök B şeklinde yazılmış ifadeler değil gibi gözüküyor bunlar ama biliyorsunuz ki beş bir çarpı beştir. Dolayısıyla bunu bir kök beş olarak, bir kök beş olarak, bir kök beş olarak, bir kök beş olarak düşünebiliriz. O zaman yapacağımız şey ne? Hepsinin kareköklerinin içi eşit olduğu için bu birleri toplayabiliriz. Kaç tane bir var burada? dört tane bir var. O zaman bu dört kök beşe eşittir. Peki bizden istediği karekök seksen. O zaman dördü kök içine sokarsak on altı olacak. dördün karesini almış olacağız. on altı ile beşi çarparsak da seksen olmuş olacak. Yani bu doğru. Başka gözümüze kestirdiğimiz bir sonuç. on iki ve kırk sekiz var mesela burada. Karekök on iki dört çarpı üçtür. Yani iki kök üç olarak yazabiliriz. kırk sekiz de üçe bölerseniz on altı çarpı üçtür. Yani o da dört kök üç. Dolayısıyla bunun sonucu altı kök üç olur. Fakat burada on iki kök üç yazmış. Demek ki yanlış olan bu. Diğerlerine de bakalım. Bakın kök içlerinin aynı olduğu ifade var karşımızda. O zaman biz on eksi üç artı altı diyeceğiz. ondan üç çıktı. yedi, yedi altı daha on üç. Demek ki bu da doğru. Kök yetmiş beş, kök yirmi yedi ve kök kırk sekizi A kök B şeklinde yazmalıyız. Hemen yazalım. Bu beş kök üçtür. Neden? yirmi beş çarpı üç yetmiş beş yapar. O zaman yirmi yediyi de üç şeklinde yazarsak dokuz kere üç yirmi yedi olur. O zaman üç kök üç eksi bu da on altı çarpı üçtür. Yani dört kök üç. Yapacağımız şey başındaki katsayılarla işlem yapmak. beş artı üç sekiz. sekizden dört çıktı. dört kök üç.
Peki burada kök kırk sekiz diyor. O zaman dördü karekök içine sokarsak on altı. on altı ile de üçü çarparsak kırk sekiz olacak. Demek ki bu da doğruymuş. Evet, demek ki C şıkkı hatalı verilmiş. Alanları kırk santimetre kare ve doksan santimetre kare olan karelerin birer kenar uzunlukları toplamının santimetre cinsinden en yakın olduğu tam sayı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, karşımızda iki tane seçenek var fark ettiyseniz. Önce şu kök kırkın ve kök doksanın yaklaşık değerlerini bulabiliriz. En yakın oldukları tam sayıları bulabiliriz daha doğrusu. Sonra bunları toplayabiliriz. Ya da kök kırk ile kök doksanı önce yukarıdaki gibi toplama yöntemleriyle toplarız. Sonra yaklaşık değerini buluruz. Peki neden kök kırk ve kök doksan? Çünkü alanı kırk santimetre olan bir karenin bir kenarı neye eşittir? Karekök kırka eşittir. Bunu hatta şöyle benzetmiştik değil mi? Alanı yirmi beş olan karenin bir kenarı nedir? beş. Yani karekök yirmi beşe eşit. Dolayısıyla burada da karekök kırk bir kenarı oluyor. Aynı şekilde doksan santimetre karelik olan bir karenin bir kenarı da karekök doksan olacak. O zaman birer kenarların uzunluklarının toplamını bulmak için yapacağımız şey karekök kırk artı karekök doksan. Peki bunları karekök dışına yani a kök b şeklinde yazmaya çalışalım. kırkı dört çarpı on diye düşünürsek bu iki kök ondur. doksanı da dokuz çarpı on diye düşünürsek dokuz dışarıya üç olarak çıkar, üç kök ondur. Dolayısıyla biz iki ile üçü toplayabiliriz. Ne olur? beş kök on. Peki beş kök onun en yakın olduğu tam sayıyı bulmak için ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle kök a şeklinde yazmamız gerekiyor değil mi? Çünkü yaklaşık değer hesabında bizim şunun gibi ifadelere ihtiyacımız var. O zaman beşi karekök içine sokmak isteyeceğim. beşin karesi yirmi beş, yirmi beş ile onu çarparsak karekök iki yüz elli olacak. Şimdi artık yaklaşık değer hesabına geçebilirim. Hatta çok da fazla ayrıntıya girmeden yapabilirim. iki yüz elli hangi tam kare sayılar arasındadır? iki yüz yirmi beş ile iki yüz elli altı arasındadır. Yani on beşin karesi ve on altının karesi olduğuna göre on beş ile on altının arasında bir sayı. Peki hangisine daha yakın? iki yüz elli altıya daha yakın bir sayı. O zaman bizim cevabımıza en yakın olan tam sayı nedir? on altıdır. Biz burada karekök kırkı ve karekök doksanın yaklaşık değerlerini hesaplayarak da bu soruyu yapabilirdik. Mesela karekök kırk otuz altıya çok yakın, yani altı virgül üç gibi bir sayı olarak tahmin edersek, karekök doksan da seksen bire daha yakın. Bunu da dokuz virgül dört gibi bir sonuç seçersek dokuz on altı, dokuz altı daha on beş, on beş virgül yedi gibi bir sonuç ortaya çıkardı. Bunu biz on altı derdik. Fakat burada tabii verdiğiniz sayıların e, virgüllerinin ne olduğunu tam olarak bilmeniz gerekiyor. Yoksa yanlış sonuçlar bulabilirsiniz. Bir de daha zahmetli olacak. Çünkü yaklaşık değer hesabı zaten biraz zahmetli bir iş. E siz burada iki kere zahmet etmek yerine bir kere zahmet edin. İşinizi sağlama almış olun.
Beşinci soru. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Kenar uzunluğu kök elli ve kök doksan sekiz olan dikdörtgenin çevre uzunluğu yirmi dört kök ikidir. Hemen hesaplayalım. Karekök elli nedir? yirmi beş çarpı ikidir. Yani beş kök iki diyebilirim. O zaman doksan sekizi de kök iki, kök ikili şekilde yazmaya çalışırsam doksan sekizi ikiye bölersem ne çıkacak? kırk dokuz. kırk dokuz neyin karesidir? yedinin. O zaman bunda yedi kök iki diyorum. beş kök iki ile yedi kök iki bunun birer birer kenarları. Yani şöyle bir dikdörtgen düşünürseniz şurası beş kök iki, şurası yedi kök iki. O zaman çevre uzunluğunu bulmak için yapacağım şey nedir? Kısa kenar artı uzun kenar çarpı iki. Değil mi? O zaman beş kök iki artı yedi kök iki çarpı iki. Çünkü ikişer tane uzun kenar, ikişer tane kısa kenar var. Yapacağım şey beş artı yedi demek. Yani on iki kök iki. on iki kök ikiyi bir de iki ile çarparsak, on iki ile ikiyi çarparsak yirmi dört kök iki. Doğru mu? Doğru. B şıkkı. Alanları yetmiş beş ve yüz sekiz olan karesel bölgelerin çevre uzunlukları arasındaki fark dört kök üçtür. Evet, bunların çevrelerini bulacağız. Az önceki soruda olduğu gibi bunun bir kenarı kök yetmiş beştir. Bunun bir kenarı kök yüz sekizdir. O zaman bunların çevrelerini bulmak için bunları bir de dört ile çarpacağım. Yapalım. yetmiş beş yirmi beş çarpı üçtür. Yani beş kök üç. Sen bunu bir de dört ile çarparsan yani beş kök üç artı beş kök üç artı beş kök üç artı beş kök üç. dört tane beş kök üçü toplayacaksın. Ne olacak? yirmi kök üç olacak. Bunun çevresi yirmi kök üç. yüz sekizi de kök üç cinsinden yazmaya çalışırsak yüz sekizi üçe bölersem otuz altı oluyor. Yani bu da altı kök üç. altı kök üçten dört tanesini toplarsak da ne oluyor? yirmi dört kök üç oluyor. Aralarındaki fark nedir? yirmi dörtten yirmi çıktı. dört kök üçtür. O zaman bu da doğru. Çevre uzunluğu kök beş yüz santimetre olan bir üçgenin kenarlarından ikisinin uzunlukları kök yüz yirmi beş ve kök yirmi ise diğer kenar uzunluğu kök kırk beştir. O zaman şurada gördüğümüz sayıların hepsini A kök B şeklinde bir yazalım. Burada en küçük hangisi var? Kök yirmi var. Kök yirmiyi dört çarpı beş diye düşünürseniz iki kök beştir. dört ikinin karesidir. O zaman şuradaki ifadelerin hepsini kök beş cinsinden yazmaya çalışalım. beş yüzü beşe bölersek yüz olur. yüz onun karesidir. O zaman on kök beş. kırk beşi beşe bölersek dokuz çıkar. dokuz üçün karesidir. Yani bu üç kök beş. yüz yirmi beşi beşe bölersek yirmi beş çıkıyor. O zaman yirmi beşte beşin karesi oluyor. Bu da beş kök beş. O halde çevre uzunluğu on kök beş olan bir üçgenmiş bu. on kök beş. İkisinin uzunlukları beş kök beşmiş. Kenar uzunluğunun bir tanesi de iki kök beşmiş. Bize diğerini soruyor. Yapacağımız şey nedir?
Şu ikisini toplayıp çevreden çıkarmak. Yani beş ile ikiyi toplayacağız. yedi kök beş, on kök beşten yedi kök beş çıkartırsak ondan yedi çıkartacağız. üç kök beş olacak. Bize üç kök beş olarak vermiş mi? Vermiş. O zaman bu da doğru. Hangi cevabımız yanlış kalıyor? D şıkkı yanlış kalıyor. Hadi bir de ona bakalım. Kök yüz doksan iki uzunluğundaki bir çubuktan kök on iki ve kök yirmi yedi uzunluğundaki parçalar kesilip çıkartıldığında çubuğun geriye kalan uzunluğu kök üçtür. Bir kere kök üç ise o zaman diğerlerini de kök üçlü ifadeler şeklinde yazmaya çalışalım. on ikiyi üçe bölersek dört çıkıyor. O zaman bu iki kök üç. yirmi yediyi üçe bölersek dokuz çıkıyor. dokuz üçün karesidir. Bu da üç kök üç. yüz doksan ikiyi üçe bölersek altmış dört çıkacak. O da sekiz kök üç. Dolayısıyla sekiz kök üçten iki kök üç ve üç kök üçlük parçalar kesersek, bir kere kesilen parçaları toplarsak, yani iki kök üç ile üç kök üç toplarsak, başındaki katsayıları toplarsam beş kök üç çıkıyor. sekiz kök üçten de beş kök üç çıkartırsam, beşten üç, sekizden beş çıkarırsam üç kök üç olması lazım. Fakat burada kök üç demiş. Yani yanlış olduğunu ispat etmiş olduk. Evet, bayağı uzun bir soru. Tabii ki de böyle bir soru L G S'de çıkar mı? <laughs> Yani bence de çıkmaz ama burada zaten amacımız bizim bu işlemleri hızlı bir şekilde yapmayı öğrenmekti. O yüzden güzel bir soru oldu. Altıncı soru. Dikdörtgen şeklindeki kartondan alanları otuz iki, elli ve doksan sekiz olan kare şeklindeki üç parça kesiliyor. Buna göre kalan parçanın çevre uzunluğu kaç santimetredir? O zaman burada alanlar doksan sekiz ise bir kenarı kök doksan sekiz olacak. Bunun alanı elli ise bir kenarı kök elli olacak. Bunun otuz iki ise bir kenarı kök otuz iki olacak. O zaman şuradaki gri bölgenin çevresini bulmak için şurada kalan parçaların uzunluklarını bulmaya ihtiyacım var değil mi? Mesela şurası hemen benim karşımda duruyor. Kök otuz iki eşit. on altı çarpı iki otuz iki eşittir. Yani dört kök iki. Şurası da karşımda duruyor. elliyi ikiye bölersem yirmi beştir. O da beş kök iki. Değil mi? Tamam. beş, dört daha dokuz kök iki şu karşısı. Şimdi şuradaki parçalarımızı hesaplamaya çalışalım. Bir kere şurayı hesaplamak için kök doksan sekizden kök elliyi çıkarmam lazım değil mi? Kök doksan sekizi de ikiye bölersem kırk dokuz çarpı ikidir. Yani yedi kök iki. O zaman şurası yedi kök iki, şurası beş kök iki. yedi kök ikiden beş kök iki çıkarırsam başındaki katsayıları çıkaracağım. iki kök iki olacak. Yani şu ara Şurası iki kök iki. Şöyle düzgün yazalım. iki kök iki. Güzel. Şurası ne? beş kök ikiden dört kök iki çıkarsa bir kök iki. Yani şöyle kök iki diye yazsam yeterli. E bu mavi ile bu mavinin toplamı da şu karşı taraftaki maviye eşit olacak. Yani iki kök iki ile bir kök ikiyi toplarsam üç kök iki olacak. Artık ben şuradaki parçaların hepsini toplayacağım. dokuz kök iki, şu aşağı yazalım. dokuz kök iki artı iki kök iki artı beş kök iki artı bir kök iki artı dört kök iki artı üç kök iki. Evet, şuradaki gördüğüm bütün kenarları buraya listeledim. Bütün kareköklü sayıların içleri kök iki olduğuna göre başındaki katsayılarla toplama yapabilirim. dokuz, iki daha on bir, beş daha on altı, on yedi, yirmi bir, yirmi dört kök iki. Evet, cevabımız buymuş. Peki bunu daha kısa bir yöntemle de yapabilir miydik? Hatırlıyorsanız beşinci sınıfta bir dikdörtgenin köşesinden bir parça kopardığınız zaman çevresinin değişmeyeceğini görmüştük. Neden böyleydi? Çünkü köşeden bir parça kopardığınızda şu kenar karşı tarafa gidiyordu. Aynı şekilde şu kenar diğer tarafa gidiyordu. O zaman biz burada e, şuradan bir parça koparmışız gibi düşünürseniz dikdörtgenin çevresinde hiçbir değişiklik olmayacak, değil mi? O zaman biz sadece şurayı ve sadece şurayı bulup da toplam, toplayıp iki ile çarpsaydık gene buranın alanını, çevresini bulacaktık. Yani burayı ve burayı bulup iki ile çarpmanız yeterli olacaktı. O yüzden böyle uzun uzun işlem yapmanıza da gerek kalmazdı. Bunu da söylemiş olalım.